Hepinize merhabalar, ben Tufan Tanyel. Ben video giriş özürlüsüyüm biraz. Bir de konuşurken eğlerim. Çünkü ben bir YouTuber değilim. Çok profesyonel bir şey beklemeyin o yüzden. Ben sadece fikrimin olduğu, bilgimin az olduğu şeyler hakkında konuşmayı seveceğim. Bu platformda. Bu videomuzda da şunu yapacağız. İlk videoya gidecek olursak orada ben size yapmayın, etmeyin dedim. Ama yapmış olabiliriz. Ne yapalım, yaptık böyle bir hata. Yazdık kitabı, çıkarttık bir şekilde de parasını verdik veya biri bizi ikna etti bir şekilde. Ücretsiz veya ücretli şekilde kitabımızı yazdık. Bundan sonraki süreçte neler yaşayacağız? Başımıza neler gelecek? Kimlerle tanışacağız? Kimlerle muhatap olacağız? Etrafımızdan ne tepkiler alacağız? Bunun üzerine birazcık bir şeyler söylemek istiyorum. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Ne demiştik? Kitabımızı yayınlattıktan sonra kimlerle karşılaşacağız, neler yaşayacağız? Yani bu videonun çok uzun sürmesini istemiyorum açıkçası. Kitabını çıkartmış olan arkadaşların yaşadığı, hani bildiği şeyleri aslında burada söyleyeceğim. Yani kitap çıkartma, kitap yazma arzusu olan insanlar da bu videoya denk gelirse kitapları çıktıktan sonra neler yaşayacaklar? Bir onlara spoiler vermiş gibi olacağım açıkçası. Yine altını çizerek söylemem gerekirse bu söylediklerim sıradan insanlar için geçerli olan şeyler. Bir kitleniz varsa, kitabı satış garantisi olan bir kitleniz varsa sosyal medyada bir şekilde yaptığınız videodan çıkabilirsiniz. Ama Instagram hesabınızda işte 100-150 kişi, 300 kişi, kendi etrafınızdan tanıdığınız insanlar varken bu işe giriştiyseniz eğer, yazar bir tanıdığınız yoksa, nasıl diyeyim, yayın evi sahibi bir akrabanız yoksa, hani kitabı okutup kitabı insanlara, kitlelere önerebilecek ünlü birini tanımıyorsanız yaşayacağınız şeylerden bahsedeceğim size. Kitabınızı yazdıktan sonra ilk satış yapmak isteyeceğiniz insanlar eşiniz, dostunuz, yakın çevreniz olacak. Eğer yakın çevrenizde kitap okuma alışkanlığı olan kimse yoksa hemen kalemi, defteri elinizden bırakın, klavyeyi, bilgisayarı kapatın, o kitabı yazmayın. Eğer hani ben buradan yürürüm zaten, hani eşim dostum alarak beni bir yere getirir diye düşünerek bu işe girdiyseniz hemen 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 vazgeçin. Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Sadece alacağınız şey o kitabınızın tanıtımı için hazırladığınız görseli paylaştığınızda alacağınız hayırlı olsunlar ve beğenmeler. İçlerinde illaki alan arkadaşlar olacak ama okunmadığı için çok bir anlam ifade etmeyecek. Ya da o kitap üzerine onlarla konuşamadığınız için yine çok bir şey ifade edemeyecek.
Hani görselinizi bile daha öncesinde alakasız, hani sıradan günlük hayatınızda paylaştığınız bir içeriğin aldığı kadar beğeni almadığını gördüğünüzde zaten hani bir şeylerin farklı olacağını anlayacaksınız. Daha sonra size ya da siz hani lan olmuyor, hani geçti bir ay geçti, kitap 3 tane satılmış, kendiniz aldığınız 20 tane hani yok yani satış artmıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen Instagram'dan gireceğiz. Kitap paylaşımı yapan sayfaları bulacağız. Hemen böyle tabii ki önceliğimiz şeyler olacak. Takipçi sayısı yüksek sayfalar. Hemen orada hani kitap, edebiyat, sanat, yine o romantizme gelecek muhabbet. Böyle bir şey olacağını düşünmeyeceksiniz ama aslında bu bir sektör olmuş olduğunu öğreneceksiniz. Hemen iletişime geçeceksiniz sayfanın sahibiyle. Size hemen dönecek, merak etmeyin. Hemen ücretten bahsedeceksiniz. Çünkü bunu bir bedel karşılığında yapacak arkadaş. Parasını ödeyeceksiniz. Kitabınızı göndereceksiniz. Ve hiçbir şekilde işinize yaramayan bir reklam yaptırmış olacaksınız. Çünkü daha sonralar şunu da siz çünkü yapacaksınız. Kendinize ait bir kitap sayfası olsun istediğiniz için. Ulan madem böyle bu topa yani sıfırdan bir hesap açıp kitap paylaşımları yapacağınızı varsayıyorum şu an. Takipçi sayıları nasıl yükseldiğinde o dönemde öğreneceksiniz. Takipçi sayıları nasıl yükselecek arkadaşlar? Takibe takip etkinliklerine dahil olacaksınız. Bak kitaptan koptuk değil mi? Kitap nerede kaldı? Biz nelerle uğraşıyoruz? Çünkü bunları yaşayacaksınız ama. Mecbursunuz buna. Çünkü o kitleyi oluşturmaya çalışıyoruz şu an. Yapmam demeyin, yaparsınız. Kendi kitap sayfanızı oluşturdunuz. Takibe takip etkinliklerine karıştınız, bulaştınız. Beğeni gruplarına dahil oldunuz. Şimdi böyle level atarak gidiyoruz. Daha sonra size şöyle mesajlar gelecek. Gönderilerinizi daha çok keşfete düşmek için hani kitaptan şeye çıktık biz, influencer'lığa doğru gidiyoruz şu an. Yani yazarlıktan amacımız, yola çıktığımız yer yazarlık ama biz şu an influencer olmaya gidiyoruz. Çok paralar harcayacaksınız arkadaşlar. Yani çok uzatmak da istemiyorum. Benim yaptığım gibi kendi şahsi Instagram hesabınızda sponsorluklarla bu bilindik hani çekiliş yapan şeyler var ya, size hediye veren aslında Instagram sayfaları yok mu? Biliyorsunuz bunları. Bunlara sponsor olarak takipçinizi artıracaksınız ki kitabınızı daha fazla insana duyurabilirsiniz diye. Benim bu sponsor olma maceram biraz daha farklı aslında. Ben Instagram'ın 10.000 takipçiden sonra yukarı kaydır özelliği açılsın diye yaptım bunu daha çok. Çünkü O sponsorluğa giriş yaptığımda gelecek olan takipçilerin gerçek insanlar olmayacağını biliyordum. Gerçek insan olmayacağından kasıt da şu. Ya bunu siz de yapıyorsunuzdur zaten. Ekstra açılmış hesaplarla o çekilişlere katıldığı için insanlar hani oradan gelen takipçilerin sizinle hiçbir şekilde iletişimi olmayacak arkadaşlar. Hatta takip edecekler ve unutacaklar sizi. Hatta profilinize bir kere bile girip bakmayacaklar. Ama bunu yapacaksınız. Aslında bedava bir ürün almak için tencere, tava, işte masa örtüsü, çeyiz takımı, ne bileyim telefon. Hani bu tarz insanlar, bunun çekilişine katılmış insanların açtıkları ek hesaplar. Nedir? Ben yukarı kaydır özelliğini kullanabiliyorum. Benim için o şu an kafi. Şimdi buradan umduğumuzu bulamayacağız arkadaşlar. Para karşılığı reklam yaptırmaktan elimize geçecek olan tek şey hesabımızdan çıkmış olan para. Satamayacaksınız. Sonra hani bunu bedavaya nasıl yaptırabiliriz diye düşünürken sizin karşınıza okuma grubu kurmuş olan sayfa yöneticileri çıkacak. Okuma grupları da şu şekilde çalışır. Siz kitabınızı kargo parası dahil her şeyini gönderirsiniz arkadaşlar. 5 kişilik grup olur, 10 kişilik grup olur. Hepsini ayrı ayrı gönderirsiniz. Onların kitabınızı okuyup post atmasını beklersiniz. Bir de böyle bir masrafa girmiş olacaksınız. Ama bunun dönüşü de kesinlikle ve kesinlikle faydasız olacak size. Bunun sebebi de okuma gruplarına gönderdiğiniz kitapların o okunduğu, paylaşıldığı sayfaların sahipleri de kendi hesaplarını çeşitli etkinliklerle şişirdiği için zaten bunlar mesela nedir? Yine çekilişlerde takibe takip etkinlikleriyle şişirdiği için, yani sizin kitabınızı paylaşan arkadaşın da zaten onu takip eden kişiler danışıklı dövüş olduğu için, birbirini takip ettiği için bir potansiyel bir müşteri, potansiyel bir kitap okuru değil zaten. Buradan da patlayacaksınız yani. Gönderilerin altında gördüğünüz yorumlar tamamen bu beğeniye beğeni, beğeni yorum kaydet gruplarından gelen yorumlar olduğu için, hatta ya bu böyle bildiğiniz bir şirket haline gelmiş artık. WhatsApp grupları falan var bunun için. Hani adamın 500 bin takipçisi var. WhatsApp gruplarına, yani ben bu gruplara dahil olduğum için biliyorum. Artık elimi ayağımı çektim hepsinden hani. Çünkü bir sonuç alamayacaksınız. Hani peşin peşin ben şimdiden size söyleyeyim.
Hatta Instagram buna uyanıp sizin erişiminizi falan düşürecek yani. Hani normal erişiminizi de alamayacaksınız. Adamın 500 bin takipçisi var ve WhatsApp gruplarından kendi gönderisinde yorum yaptırıyor hala. Hani bu gruplar, bu sayfalar bu şekilde bu şekilde büyüyor ve zaten 10 bin 20 bin kişiden sonra para karşılığında reklam yapmaya başlıyorlar. Ama bu hani sizin bir an önce bilinir olma isteğinizden faydalanarak sizi bildiğiniz dolandıracaklar arkadaşlar. Nasıl dolandıracaklar? Çünkü takipçileri gerçek kişiler değil. Senin benim gibi gerçek kişiler değil. O insanların takipçi, oradaki 500 bin takipçi sayısı tamamen bot hesap olabilir, ek hesap olabilir. Hani insanların standart kullanmadığı hesaplardır. Oraya girip story izlemediği hesaplardır. O adamın sayfasını takip etme sebebi o adamın gönderdiği içerik değil, yapmış olduğu çekiliş zaten ya da sponsor olduğu çekilişten dolayı o adama zaten takip etmiş ve yan hesabıyla takip ettiği için o adamın profilinde gezmiyor zaten. Hani sizin para karşılığında vermiş olduğunuz ürünü storiesinde veya gönderi olarak paylaştığında kimse görmeyecek. Ne olacak? Siz boş yere paranızı vermiş olacaksınız. Kitap elinize gelene kadar harcamış olduğunuz paranın yanında bir de kitap elinize geldikten sonra harcadıklarınızdan bahsediyorum ben size şu an. Çok paranız gidecek arkadaşlar. Hani derdim sadece okunabilmek olduğu için bir süre bir gözünüz görmeyecek. Hani artık bilinir olmak istediğiniz için dağıtacaksınız. Ama bir süre sonra hani bu da sizin bütçenizi de zorlamaya başlayacak. Çünkü zaten zengin olmuş olsak bu toplara girmemiş olacağız. Niye? Çünkü zengin biri olsak yazdığımız kitabı daha biz istemeden basılmak isteyen yayın evleri olacağı için hani biz normal standart asgari ücretli insanlar olduğumuzu düşünerek konuşuyorum ben. Bütçemizi zorlayacak bizim kitap yazmış olmamız. Çünkü bunu duyurmak için reklam yapmanız gerekecek. Sizin neler çektiğinizden habersiz, kaç saat uykusuz kaldığınızdan habersiz, ne kadar yorgun düştüğünüzden habersiz insanlara, olayla durumla alakası olmayan insanlara, belki ömründe sizin okuduğunuz kitap kadar kitap okumamış olan insanlara siz paralar döküp sizin kitabınızı tanıtmasını isteyeceksiniz. Neden? Çünkü bir kitlesi var. Ne olmuş olacak? Siz o insana sadece para kazandırmış olacaksınız. Onun haricinde de elinize hiçbir şey geçmeyecek. Hatta şöyle bir şey bile olabilir. Sempati duyan insanlar sizin kitabınızı o insanların elinde gördüğü zaman kendini daha bir geri bile çekebilecek yani. O yüzden Hani bunun bir yöntemi yok. Yani oturup keşfedilmeyi de beklememiz gerekiyor tabii ama hani ben tam olarak bulabilmiş değilim o yolu arkadaşlar. Hani insanlara okunmaya değer bir kitap yazdığınızı nasıl ispatlarsınız? Ben bunun yolunu, çözümünü bulabilmiş değilim. Ben yaklaşık 10 yıldır uğraşıyorum. Bu 10 yılın son 4-5 yılı, evet 5 yılı yayın evi arayışıyla geçmiş biri olarak ben insanlara okumaya değer bir şeyler yazdığımı nasıl ispatlayacağımı bilmiyorum. Yani bilen biri varsa bana da yardımcı olsun. Baktınız olmuyor. Hani fake takipçiler geldi. Fake takipçisi olan sayfalarda reklam yaptırdınız. Okuma gruplarına gönderdiniz. Onların yine danışıklı dövüş, yoruma yorum şeklinde almış olduğu yorum alacak olan gönderilerine maruz kaldınız. Yorumlar da sabittir. Onlardan da biraz bahsedeyim. Hani aa ilk defa gördüğüm bir kitap. Aa bu kitabı ben bu ara çok sık görmeye başladım. Aa çok güzel kitapmış, okumam lazım gibi yorumlar gelecek. Oralardan da size. En son YouTube videosu çekmeye falan başlayacaksınız. <laughs> Neden? Çünkü çok fazla şey yaşadınız. Artık kitaptan geçtiniz. Hani şu moda gireceksiniz. Ya ben çok uğraştım. Ben boş biri değilim. Hani beni de görün ya hani. Çünkü o parasını ödeyip reklamını yaptırdığınız sayfalarda paylaşılan asıl içerikleri gördüğünüzde ya bu bunu yaparak izleniyorsa hani ben de izlenirim herhalde moduna gireceksiniz ve YouTube videosu çekmeye başlayacaksınız. YouTube'a video atmaya başlayacaksınız. Geleceğiniz son nokta sanırım bu olacak. Ondan sonra da bekleyeceksiniz yine. Bu sefer de videomu birileri izlesin, kitap yazdığımı öğrensin diye bekleyeceksiniz. Ya işiniz zor. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum yine. Uzun sürdü gibi biraz ama. Kitabınızı yazdıktan sonra da tekrar başa döneceğiz. Eğer yazmadan önce satabileceğiniz kitleyi oluşturmadıysanız eğer o kitabınızı satamayacaksınız arkadaşlar. Elinizde patlayacak. Sizin kitap yazdığınızı öğrenen, bilen, gören, duyan insanların da gözünde maskara olacaksınız. Yani sen kimsin de o kitabı yazdın olacaksınız. İşte keşke yazmasaydınız. Keşke yazmasaydık, keşke yazmasaydım arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, ben burada videoyu kapatıyorum.